Merhaba, hoş geldiniz sevgili Akrep Burcu, sefalar getirdiniz. Haftalık bir bakım, haftalık bir çay falı bakacağız. Bakalım haftanızda neler var. Bakalım şimdi bir denge şaşmış gibi. Ee, T, yani T harfi biraz dengeyi anlatır, biraz adaleti anlatır. Ee, adaletin belki geç gelmesiyle oluşabilecek e, aksaklıklar, sıkıntılar olabilir ama sanki o e, önünü kesen, o adalet sürecinin önünü kesen her neyse o süreç tamamlanacak olabilir. İ, Y, S, E harfi olan bir e, yer ve veya bir kimseyle bir e, ortak durumunuz olabilir ya da bir münasebet artacak gibi görünüyor. İçiniz çok dolmuş gibi, böyle dışarı atmanız gerekecek gibi. Düşünsel anlamda sizi çok kasan şeyler var. Düşünce yorgunlukları olabilir. Yine duygusal yorgunluklar olabilir. Şimdi burada öyle bir zıtlık var ki o zıtlığa rağmen, o eksikliğe ya da o fazlalığa, artık ne diyeyim, ona rağmen iki kişi halen yapıcı tavırda olabilir. Yani şöyle bir şey. Evet, yani şu an bir denge şaşmış diyeyim. Ee, karşı taraf veya sizden dolayı böyle bir zıtlık, bir zıtlaşma, bir anlaşamama var ama bütün o zıtlıklara rağmen hani ya da herhangi bir şeyle bulunan bir güzel uyum ve doğal süreç veya birleşimler olur ya, öyle bir şey var haftanızda. Bakın çapraz, yani iki insan birbirine sarılmış şurada. Biri bu tarafta, biri bu tarafta ama çapraz görüntü oluşturmuş. Yani tabii daha öncesinde sana hayır e, ya da onay gelmemiş olabilir bir yerden. Hayır denmiş olabilir. Ya da işte bir kişiyle çok anlaşamıyor, uyumlanamıyordun. İlişkisel olarak belki bir çatışma halindeydiniz. Burada daha yerini yumuşak bir havaya bırakmış o, e, durumunuz. Hatta çok samimi olarak çıktınız bakın. Sarılma enerjisi var, kucaklaşma enerjisi var. Belki bu iki kardeş de olabilir. Bu şekilde bir görüntü var. Böyle. Şimdi şu taraflara bakalım. Bir şeylerini toplayıp sırtına da alıp başka tarafa gidiyor gibisin. Bu tabii yer değişikliği olabilir. Bu birazcık mola ihtiyacı da olabilir. Bilemiyorum ama bir toplanma, bir düzlenme, o kafa dağınıklığını, o kalp dağınıklığını geçirmen lazım. Çünkü bir planın var. O planını sonrasında devreye sokacak gibisin. O kalbini, kafanı topladıktan sonra. Yani uygun şartları, uygun koşulları bekliyor gibisin. Böyle ortaya çıkaracağın güzel bir şey var. Onun sonucunda da sanki bu taraflarda çiçekler açmış gibi. Olumlu bir gelişme, olumlu bir yaklaşım ya da bir süreç istediğiniz, umduğunuz gibi geçecek olabilir.
Burada yığılan bir görüntü var. Bunlar e, ertelenen şeyler olabilir. Sağlığınızla, başka şeylerle alakalı. Yavaş yavaş onları toparlayacağınızı söyleyebiliriz. Burada bir insanla çok samimi olarak çıktınız. Tensel enerjinizin yüksek olduğu biri olabilir. Bir yakınlaşma e, söz konusu. Onu gösterelim. Tek tane bir çizmen var. Yani bir yere gitmek istiyorsun ama şu an şu toplanış gidişten farklı bir şey o. Şu an askıda gibi. Yani işte oradan onay gelmedi veya işte gitsem mi gitmesem mi? Ya da yapabilir miyim yapamaz mıyım? Ya da bu ilk adım. Bu adımı atmalı mıyım atmamalı mıyım? Cesaretsiz yaklaştığınız şeyler olabilir. O cesareti bulup o adımı atmak ve olayın devamını getirmek var. Çok özlediğin, hasret kaldığın bir kişi veya bir yer olabilir. E, R, D, F harfi var içerisinde. Yani böyle e, kafada düşündükçe böyle bulut bulut olan, kalbe yük olan görüntüler gibi. Ama bunlar e, yerini daha net, daha e, yani hayalden öteye taşımışsınız bazı olaylarınızı diyebiliriz. Alt tabağımıza bakalım. Hemen şöyle bir, bir de burayı yorumlayalım. Bu bir parça, bu aslında cebinize girecek paralar olarak görünüyor. Böyle sanki sökülüp sökülüp gelen paralar var. Demek ki beklediğiniz bir para, maddi olarak almak, almayı hedeflediğiniz bir şey. Çok gözünüzün kaldığı bir şey de olabilir. Alacak olabilirsiniz. Böyle çıktı. Hmm, bir bakalım. üç dört kişiyle aynı mekanda, aynı yerdesiniz. Böyle kafa dengi olan insanlarla böyle bir konuşman, bir muhabbetin e, söz konusu. E, belki işte bir fikir alışverişi de var gibi. Ondan sana, senden ona gibi. Bir konuşma, bir muhabbetli ortam. İki rakamı, aşkın rakamı, duygusal bir şeyler arıyor olabilirsin. Ya da ilişkin varsa, ortada kaldıysa böyle de olabilir. Çünkü arada böyle bir e, yani şöyle bir şey set düşünün. Bu tarafta siz, bu tarafta karşı taraf var ama yani incecik bir yapı. Yani sanki hemen yıkılabilecek bir duvar gibi. Gurur, ego falansa onlar eritilecek olabilir. İki de aşka yakınlaşmak, aradığın aşkı bulmak veya aşkını canlandırmak. Ya da ilişkinizin evrilme süreci diyebiliriz. Bir anahtarın var. O anahtar çözüm getirecek bir fikir ya da herhangi bir durum için çözüm geliyor diyebiliriz. Kartlarımıza bakalım hemen.
Evet, girmem diyor. Onu alacağım. Bakacağım neymiş. Araya girmemekte ısrar etti. Üste çiçeklenen bir görüntüden bahsetmiştik sanırım. Öyle hatırlıyorum. Bakın burada bir çiçeklenme geldi. Bakalım. Aklınızdaki kişinin enerjisi. Şimdi burada bir iç ses var. İç sesinize, kalbinize kulak verin, iç sesinize kulak verin. Burada sizi yanıltmayacak. Birazcık e, yani burada hani olayın görünmeyen sebeplere bağlanması da söz konusu olabilir. İki tane Yunus var. Bakın Yunuslar genelde çift gezer. Sanki böyle ruh eşini, gönül eşini ya da işte sana eşlik edecek güzel bir enerji hafta itibariyle yakınlaşacaksın, bulacaksın. Eksik olan bir parçayı tamamlayacak olabilirsin. Kalbinde o arzuladığın, istediğin, duygusal olarak büyüttüğün, beslediğin her neyse o senin yanı başında bitivermiş. Biraz daha kalpten bir adım ve kalpten bir çalışmayla aradığın enerjiyi bulacaksın. İster para, ister başka bir şey, duygusal. Şimdi burada akıp gelmeyen bir para var. Kısılan bir enerji var. Burada e, şey var. Kı, hmm, tılsım dörtlüsü var. Bu cimri bir enerji yansıtır. Birazcık sahip olunanları e, köşede tutmak, hayata dökmemek ama bundan keyif almama hali var bir süre sonra. Yine size yapılan bir şey de olabilir bu. Yani enerjisi az gelen bir yer. Artık eskisi gibi hani o enerjiyi alamıyorum, o akışı alamıyorum, orayı belki telepatik olarak o kişiyi hissedemiyorum bile diye olabilirsiniz. E, mahrum kaldığınız enerjiler var. Aslında e, istediğiniz olay bir adım ötenizde gibi. Birazcık nehrin kıyısı gibi düşündürdü beni şu kart. E, zorla da olsa bir şekilde onu hissetmek, hayatına tekrar almak ve Yakınlaşma sürecin var. Bakın olayın bu tarafındasınız. Kar yağıyor. Bir soğuk enerji. Duygusal olarak sizi ya da düşünsel olarak zorlayan bir süreç. Beklediğiniz bir süreç, bir şeyleri. Pişman olduğunuz şeyler de olabilir. Kullanamadığınız fırsatlar da olabilir. Yastan çık diyor kartlar. Karanlıktan çık diyor. Bakın bir çatı altında buluşma haliniz söz konusu biriyle. Güzel, mutlu olarak bir şeyi halletme, beraberlik, birliktelik var, kutlamalar var. Kararsızlıktan çıkacak olan sen varsın. Daha kararlı, daha istikrarlı devam edeceksin. İletişim var. Bu kart zaten hani girmemişti araya. İletişim, her türlü haberleşmenin artması. Sana kendimi teslim ediyorum. Karşında boyun eğiyorum. Öyle bir birbirine sarılan bir enerji var. Koptuk noktasında düşünüyorsanız, yani artık koptuk, birbirimize olan güven gitti. Verilen haklar, verilen fırsatlar ilişki için kullanılmadı, değerlendirilemedi. Birçok şey havada kaldı, soğukta kaldı. Üşüyen bir siz varsınız. Yine karşı tarafa baktığım zaman onun da enerjisi yine e, kararsızlık olarak yansıyor. Yani bu kişiden şu enerjiyi artık alamıyorum diyor olabilirsiniz. Önceden böyle coşkun şekilde akarken, akıp gelirken bana şu an cimrilik enerjisi yansıtıyor olabilir diyorsunuz sanki. Ya da iki kişi böyle bir kendi köşesine çekilmiş olabilir. Kıstırılan enerjiler var. Sonrasında bakın bu kupanın içinde ne olduğunu merak ediyorsun. Yani bu insanın kalbinde ben var mıyım? Halen beni istiyor mu, arzuluyor mu? Benim ona yaklaştığım gibi ya da benim onu arzuladığım, istediğim gibi o da beni arzuluyor, istiyor mu? Bu kupanın içinde, onun kalbinde siz var mısınız? Bunu merak ediyorsunuz sanki. Ee, böyle bir şey var ama e, kartlarda tabii ki hmm, şimdi bakalım var mı yok mu? Onu da soralım. Şu iki kartı alalım. Var mısınız yok musunuz? Sıkışmak var bakın. Engellenmek. Üçüncü şahıs, sessizlik, bariyer, enerjiyi temizlemek için yani odak noktalarınızı birazcık e, temizleyecek olabilirsiniz. Şöyle bir şey var. Sıkışma var bakın. Bir ileri, yani ne ileri gidilebiliyor bir ilişkide ne geri gidilebiliyor. Bir sıkıntı var. O temizlendikten sonra sanki olayınızın önü açılacak gibi. İkiz alev var. Bakın bu kişi sizin ikiz aleviniz. Tensel anlamda da sizi tamamlayabiliyor. E, kalben de sonsuz aşk, tutku, birleşmek isteyen ikiz alevler. Onun kalbinde kesinlikle siz varsanız sizin kalbinizde de o insan var. Tutkular var. Halen birbirine e, çeken bir e, durum var.
Bunu söyleyelim. Gece uyuyamamak, gece düşleri, ee, yine işte birazcık bu kişiyi veya sizi dürten şeyler var. Burada da teslim etmek var kendine. Boyun eğen bir karşı taraf var. Yolunuza gelen, böyle kıyılarınıza çıkarma yapan bir karşı taraf var. Evet, böyle ama iç sese kulak verildiği zaman zaten iç sesini dinleyecek, kalbini dinleyecek ve yanınızda bitiverecek diyebiliriz. Ama tek sıkıntı hani güven olabilir yani. Güveni kırılmış olabilir, güveni sarsılmış olabilir sizin veya karşı tarafın. Güven tazelenmesi. Başlangıç var bakın. Sizler için yorumumu yaptım. Neşeli, keyifli, sağlıklı, bol mutlu kalın. Hoşça kalın.